Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Muscle Throw oynayacağız. Hayatımda gördüğüm en ilginç yarış oyunlarından bir tanesi bu oyun olabilir. Çünkü hem bir şeyler fırlatıyoruz, hem bir şeyler uçuruyoruz, Fly Race'e benziyor. Hem yarış alanı birazcık Race Clicker'a benziyor. Ben bu oyundan çok bir şey anlamadım arkadaşlar. Şimdi birlikte çok güzel bir şekilde inceleyeceğiz oyunu ama videoya geçmeden önce bana bir 500 like atar mısınız ya rica etsem? Ama 500 like'ı geçmeyin, olur mu? Tam böyle 500 like istiyorum. Tabii ki ücretsiz bir şekilde abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Umarım abone olanların bütün dilekleri gerçekleşir. Hazırsanız şimdi oyuna geçebiliriz. Arkadaşlar şu Efe'nin tipine bakın ya. Vücudu küçücük, kafası kocaman, böyle çok tatlı olmamış mı ya?
Enes niye dalga geçiyorsun ya? Birazcık kas yaptıktan sonra düzeliriz.
Bu oyunda bir de kas yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yerdeki dumbbell'ları toplayarak kas yapıyoruz. Zaten oyunun isminde kas geçiyor. Yani muscle geçiyor. Buradan ağırlıkları fırlatıyoruz arkadaşlar. Throw diyoruz ve bu şekilde kalem fırlatıyoruz mesela. Hoppa. Evet. 400 stats'a kadar gitti. Bir de yanda başka bölümler de var. Başka dünyalar da var. Onlara da sanırım rebirth attıktan sonra gidiliyor. Bakalım ne kadar rebirth istiyormuş. Şöyle bir deneyelim. Evet. Burayı açmak için rebirth at diyor. Kaç tane rebirth olduğunu söylemiyor. Sanırım bir rebirth'le geçebiliyoruz. Burada bir tane dayı var. Selamünaleyküm. Buradaki kaslı dayı bize böyle görevleri gösteriyor. 100 kere bir şey fırlat sana ödül vereyim diyor. 1000 tane dumbbell topla sana ödül vereyim diyor. Falan filan arkadaşlar. Yani bunlar ufak detaylar. Şöyle hemen rele ase kodumuzu girelim bakalım. Evet. Bize altın verdi. Bir de 1K likes diye bir kodumuz var. Yine altın verdi. Bu sefer fazla verdi. 5K verdi. Güzel güzel. Çok sevdim bu işi. Şimdi hızlı bir şekilde yumurta açabiliriz. Yumurta açtıktan sonra bu items yani itemler kısmından böyle değişik itemler alabiliyoruz. Mesela 50K biriktirirsek bu water bottle yani bu su şişesini alıyoruz. Sonra kitap, mitap, yatak. Oha, araba var. Ne alaka? Bunları mı fırlatıyoruz? Oha, dünyayı fırlatıyoruz. Acayip acayip eşyalar var arkadaşlar. Bunların hepsini açmaya çalışacağız bugün. İlk önce şuradan bir K'lık petlerden birkaç tane açalım. Green Bubble çıktı. Bir tane daha açıyorum. Bir tane daha Green Bubble çıktı. Kardeşim farklı rengin çıksın senin ya. Ama mavi çıkmasın. Ya sarı çıksın ya epic çıksın ya da legendary mor çıksın. Hadi bakalım. Dönüyoruz. Mavi çıktı. İstemiyorum seni kardeşim ya. 1000 kere dedim gelme diye. Equip Best diyorum. Toplamda 3 tane takabiliyoruz zaten. 2.95K'mız var. Birkaç tane daha açayım arkadaşlar. Garanti olsun. Kafam rahat olsun. Sonra Legendary çıkardı çıkmadı falan demeyeyim. Hepsini harcayayım. Evet, bol bol yeşil çıkıyor. Devam. Evet, açamıyorum. Bu arada petleri bu Evolve kısmından evrimleştirebiliyoruz. Bizim 4 tane bubble'ımız yani bu green bubble'ımız varmış. Bunu evolve diyorum mesela, şu anda evrimleştirdim. Evrimleştikten sonra sarı mı oldu? Sanırım sarı oldu. 1K iken 2K oldu. Uncommon'ken rare oldu yani. İlginç. Bir de aşağıda nereye kadar fırlattığımızı falan görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi. Q'ya bastım bu sefer. Throw dedim. Bakın aşağıdan gözüküyoruz nereye kadar gittiğimiz.
<laughs> Bayağı gittik bu sefer. 9.9K. Süper abi. Direkt neredeyse 5K kazandık. Tabii ki buradaki kasları topladıkça daha da ileriye atabiliyoruz. Yerlerde bol bol bulunuyorlar zaten arkadaşlar. Toplaması kolay. 10K gücümüz oldu. Bakalım şimdi atalım nereye kadar gidebileceğiz. Ekranda da gözüküyor arkadaşlar nereye kadar gittiğimiz. 20K'yı geçtik. Biraz önce 10K'daydık. 20K'yı geçtik şimdi. Süper abi. 16K paramız birikti. Birikti ne ya? Birikti. <laughs> 200K'lık pet var. 5 milyonluk var. Bir de 50 milyonluk var. Hızlı bir şekilde kasıp aslında 200K'lık petlerden açabiliriz. Ama şöyle birazcık güçlenmemiz lazım. Efe hala zargana gibisin ya. İnceciksin.
Ya acele etme. Hayvan gibi olacağız, merak etme.
Göreceğiz bakalım. Vallahi bekliyorum. Bu dayıya bakalım görev tamamlamış mıyız? Hayır. Henüz görev tamamlamamışız. 31K gücümüz oldu arkadaşlar. Bence artık rahat bir şekilde AFK bırakabiliriz. Şöyle auto'ya basıyoruz arkadaşlar. Kendi kendine böyle fırlatıyor. Bakın 40K'yı, oha 50K'yı geçtim. Neler oluyor? 63K. Arkadaşlar neredeyse yarışın sonuna kadar gittim. Baksanıza buraya kadar gelebiliyorum. Süper abi. Evet. Güzel güzel güzel. 48K birikti bile. Hatta 80K birikmiş. Pardon. Rebirth atmamız için 50 milyon lazım. Arkadaşlar ilk önce 200K'lık yumurtalardan bir açalım. Şöyle bir 200K biriktirip hemen geliyorum. Arkadaşlar yarışa tekrardan başladık. Bir ara vermişlerdi. Her yarışa yeniden başladığımızda bu alttaki gücümüz sıfırlanıyormuş. Yani o topladığımız dumbbell'ların gücü sıfırlanıyormuş. Sadece pet gücümüz kalıyormuş. O yüzden benim böyle tekrar toplamam falan lazım. Hızlı bir şekilde kasamıyorum çünkü. Biraz önce neredeyse bir atlayışta 50K falan kasıyorduk. Şimdi 3-5K kasıyoruz. Ama aslında bu güzel bir şey. Çünkü petlerin önemini gösteriyor bu. Bunlar eğer bizde kalıcı olsaydı petlerin bir önemi kalmazdı. Sadece bunları toplardık ve petler önemsizleşirdi. Tekrar bir 33K falan biriktirdim arkadaşlar. Auto'yu alacağım. Hatta auto'yu almama gerek yok. Tek seferde ben bunu 200K yaparım. Ve evet. 200K oldu. Evet, 200K oldu arkadaşlar. 200K'lık yumurtadan bir tane açalım bakalım ne çıkacak içinden, çok merak ediyorum. Ve evet, yumurtaya benzemiyor bunun şekli ama evet, piramit çıktı içinden. Mavi piramit çıktı. En dandiğinden çıktı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Equip best diyoruz. 10K güç veriyormuş. Bizim en güçlü petimiz 2K'ydı sadece. Süper abi. Şimdi fırlatıyorum bakalım 49K güçle nereye kadar fırlatabileceğiz? Bence 100K'yı geçeriz artık. 100K diye bir şey yok gerçi burada ama 95K var. Evet. Yarışı bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitiş çizgisine geldik. <laughs> Süper abi. Süper süper. Acaba yarışı bitirdikten sonra devam edebiliyor muyuz ileriye doğru? Onu da çok merak ediyorum. Şöyle birazcık toplayayım dumbbell'lardan. Ya muhtemelen devam ediyoruz çünkü şu anda server'ın birincisi 134K yapmış. Biz henüz ilk üçe girebilmiş değiliz. Ne alaka onu anlamadım. Bu neye göre ya? Acaba paraya göre mi? Bilmiyorum. Neyse şöyle bir fırlatıyorum bakalım nereye kadar gidecek bu sefer. Yarışın sonuna çok rahat bir şekilde gideceğiz. Ondan sonrası önemli. 100K diyor sadece. Yani çok bir şey anlamadım. 100K diyor ama 70K'lık bizim önümüzde. Ne alaka anlamadım. Parayla da bir alakası yokmuş. Çünkü 1,5 milyon olan falan var. Bu arada item'ı değiştirebiliyoruz. Water bottle yani su şişesini alabilirim ve aldım. Takıyorum arkadaşlar. Sırada kitap var ama ilk önce şu su şişesini bir fırlatalım. Oyp. Evet. Su şişesini fırlattık <laughs> arkadaşlar. Ve evet, yine 100K'ya kadar geldi. Çarpı 7 diyor. Okey, şimdi anladım arkadaşlar. Bitirdikten sonra 0.7 ile çarpıyor ve oradaki puanı buraya yazıyor. Şu an server'ın ikincisiyiz. Hatta ikinci ile üçüncü aynı puanda gibi bir şey. Eğer farklı bir item alırsak muhtemelen daha da çok şey olacak. Bir saniye. Şunu alalım mesela. Şu an kitap var elimizde. Kitabı fırlatıyoruz. Evet. Fırlattık arkadaşlar kitabı. <laughs> Ve evet, 93K'ya kadar gittik. Ne alaka? Şu anda 74.58K ile gerçekten ikinciyiz. Üçüncü bizden daha az. 100K güç biriktirdim. Evet, 100K'dan daha da fazla. Şimdi tekrar fırlatıyorum. Bakalım nereye kadar gidebilecek bu sefer. Yarışı bitiremiyoruz. Ne alaka? Bitirdik, tamam, süper süper. Biraz önce sanırım bir aksilik oldu. 80K'ya yükseldik. Mantığı çözdük arkadaşlar artık. 230K birikti. Şimdi hızlı bir şekilde 200K'lık yumurtadan bir tane daha açıyorum. Artık common çıkma ya. Uncommon çıktı. Neyse tamam, okey. Tamam, buna da tamamız. Equip best diyorum. 15K veriyormuş. Güzel güzel. Diğer item klavye arkadaşlar. Bizden klavyemizi fırlatmamızı istiyor. Ama tabii ki bu klavyeyi fırlatmam arkadaşlar. Oyundaki klavye. 80K'ya bunu alabiliyoruz. Şöyle bir 280K biriktirelim. Bir tane daha 200K'lık yumurta açalım. Ondan sonra bu 80K'lık klavyeden alalım. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar kasma işini birazcık abarttım. 786K'cık kastım. Şimdi 200K'lık yumurtalardan bir tane, hatta iki tane falan açabiliriz. Şöyle açıyorum. Yine Green Pyramid çıktı. Bir tane daha açıyorum. Evet, yine Green Pyramid çıktı. Aslında bunları birleştirebiliriz. 3 tanesini birleştiriyorum arkadaşlar. Bakalım neler oldu. Evet, 30K'lık bir tane petimiz oldu. Equip Best diyorum. 30K, 10K, 2K. Aslında bir tane daha açmamız lazım bizim. Hızlıca bir tane daha açıyorum. Ve bir tane yeşil piramidimiz oldu. Onu da takıyorum arkadaşlar. Bayağı güçlüyüz şu anda. Ve items'lara girdim. Keyboard'u alabiliyoruz artık. 80K'ya klavyeyi aldım, bir saniye. Takmam lazım bir de arkadaşlar. Equip diyorum. Şöyle bir throw diyelim. Oo, klavye de bayağı büyükmüş he. Benim klavyeye de benziyor. <laughs> Bütün klavyeler birbirine benziyor aslında. Evet, 0.9'a çarptı, 90K verdi ve server'ın birincisiyim şu anda. Güzel güzel. Sırada 5 milyonluk ve 50 milyonluk yumurtalar var. Arkadaşlar buradaki şeyleri toplamak şu an çok önemli ya. Çünkü 50 milyonluk yumurta falan yok ya arkadaşlar. Bunlar bayağı bir etkiliyor. Biraz önce önemsiz demiştim, lafımı geri alıyorum arkadaşlar. Bunları toplayın mutlaka. Çünkü gücümüzü bayağı bayağı bir katlıyor. Bu arada yavaş yavaş büyümeye başladık. Eski boyutlarımıza geliyoruz. Bundan daha da fazla büyüyeceğiz. Hızlı bir şekilde kasılıp geliyorum arkadaşlar. 5 milyonluk 50 milyonluk petlerden açmamız lazım çünkü. Arkadaşlar bir yandan kasılıyorum ama ben monitörü alıyorum, haberiniz olsun. Hatta monitörden ziyade yatağı da alıyorum. Yataktan ziyade sofayı da alıyorum. Konteyneri alamıyormuşum arkadaşlar. Şöyle ilk önce bir monitörü fırlatalım. Tamam mı? Bir monitörle başlayalım. Tek tek bir inceleyelim. Monitörü şu şekilde fırlatıyoruz. Oy, gitti vallahi 280 Hz monitör. <laughs> Evet.
Güzel, tamam. Çarpı 1.1 veriyormuş o. Sıra yatakta. Yatak fırlatacağız. Çarpı 1.5'muş. Şöyle fırlatıyoruz. Oha. Harbi yatağı fırlattık. <laughs> Evet, süper. Ana düz düştü. Evet, güzel düştü. Güzel para verdi. Güzel para verdi. Şimdi sırada sofa, yani koltukta arkadaşlar. Koltuğu da fırlatıyoruz. Allah. <laughs> Bu uçan koltuğun üstünde oturmak isterdim ya. Değişik bir his olsa gerek. Güzel para kazanıyoruz. Güzel para. Arkadaşlar para kazanmamıza yarıyor o çarpı x'ler, marpı x'ler. Şunlar var ya. Boostlar falan. Şimdi konteyneri fırlatacağız. Bundan sonra konteyneri fırlatacağız ama ilk önce para biriktirmemiz lazım arkadaşlar. Birazcık kasılıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir şey keşfettim. Şu anda auto modda mesela ama ben haritada hareket edebiliyorum. Bir yandan böyle yerdeki dumbbell'ları toplayabiliyorum yani. Gördüğünüz gibi bakın şimdi. Bak altta gözüküyor yeşil yeşil. Bir yandan dumbbell'ları topluyorum, yani hareket edebiliyorum. Çok güzel bir bak. Yani sabit kalmıyorsunuz. Arkadan bir yandan hareket edin ve o şekilde kaslarınızı geliştirin. Yarış boyunca hem böyle kasıp hem de kas toplayabilirsiniz. Yani dumbbell toplayabilirsiniz. Neredeyse 5 milyon olmak üzere bu arada arkadaşlar. 5 milyon olsun, hemen o 5 milyonluk petten açacağım. Bakalım ne varmış 5 milyonluk pette, çok merak ettim. Ve sanırım bu sefer olacak gibi. 30k gel, tam 5 milyon oldu. Güzel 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 güzel. Hemen açalım bakalım ne çıkacak bakalım. Ve evet, artık Legendary falan çıksın. Epic çıksın ya lütfen. Çıka çıka mavi çıktı. Common çıktı ya. Bakıyorum hemen 100k gücünde. Oha, çok iyi abi. Şöyle bir fırlatalım bakalım. Tekte 100k'yı görebilecek miyiz? Evet, 50'yi geçti. 63k'yı gördük. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı bir şekilde kasabiliriz yani. Ama dediğim gibi bu dumbbell'ları gerçekten toplamak önemli. <laughs> Ama petler de önemli tabii ki. Oyun harbiden öyle kolay bir oyun değil arkadaşlar. Yani 2 senede kasayım falan diye bir durum yok. Ama magnetımız olsa, yani mıknatısımız olsa, direkt bu yerdeki şeyleri toplayabilsek kendiliğinden daha rahat olur bizim için yani. AFK bırakırız, elimizi kolumuzu bırakırız, böyle rahat rahat kasılır. Arkadaşlar yani birazcık da emek vermek lazım ki böyle yemek yiyelim. Emek olmadan yemek olmaz. Yani Robux'u basıp kasmak evet güzel, eğlenceli oluyor ama bu sefer de oyundan çabuk sıkılabiliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar 500 like gelirse devam ederiz. Oyunların izlenmeleri falan çok düştü. O yüzden sizden like istiyorum arkadaşlar. Yani izlenmelerim de düştü, like'lar da az geliyor. Lütfen oyunlara devam etmem için bana destek olun. Aboneliklerinizi, like'larınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.